Paskalya Adası. Pasifik Okyanusu'nun ortasında, medeniyetten izole bir kara parçası. Burada, dünyanın en büyük arkeolojik gizemlerinden biri yükseliyor, Moai heykelleri. Yüzlerce dev taş yüz, kim olduklarını anlatmadan gökyüzüne bakıyor. Bazıları 10 metreyi aşıyor, ağırlıkları 80 tonu buluyor. Üstelik bu devasa heykeller hiçbir modern makine olmadan 1000 yıl önce oyulmuş. Ama nasıl taşındılar? Kim yaptı? Neden iç kısmı aslında adanın merkezine bakıyorlar? Bazılarına göre bu heykeller ataların ruhlarını simgeliyor. Bazılarına göre ise uzaylılarla bağlantılı. 2012'de yapılan kazılarda heykellerin sadece kafadan ibaret olmadığı, gövdelere sahip oldukları keşfedildi. Yani Moai'ler sadece baş değil. Moai heykelleri hala konuşmuyor. Ama belki de sustukları için bu kadar çok şey anlatıyorlar. Daha fazla sır ve tarihi keşif için Gerçeğin Peşinde kanalına abone olmayı unutma.